Dakikadan merhaba arkadaşlar. Bugün özellikle rootlu cihaz kullananları ilgilendirecek harika bir uygulama tanıtacağım. Eğer sık oyun ya da uygulama yüklüyorsanız bunları kaldırmak bir süre sonra oldukça zahmetli olabiliyor. Özellikle yüzüstü oyun ya da uygulamaya sahipseniz ki bu tek tek kaldırmayı denediğinizde epey bir zaman alıyor. Ki ben çok sık oyun yüklediğim için bu dertten muzdaripim diyebilirim. Onun için güzel bir program yükledim. Bunu tanıtacağım sizlere. Şimdi programın rootlu olmasının ekstra bir avantajı var. Sistem uygulamalarını da kaldırabiliyorsunuz. Şu an benim sistem uygulamalarını ekranda görüyorsunuz ki Galaxy S4 kullanıyorum Samsung'un. Bu uygulamaları kaldırabilirim. Ya da direkt olarak cihazımda yüklü olan, yani şu kısımdaki user app kısmına geldiğimde cihazımda yüklü olan uygulamaları buradan da kaldırabiliyorum. Şöyle söyleyeyim. Eğer uygulama kaldırmak istemiyorsanız, uygulamayı yedeklemek istiyorsanız hemen şöyle tik atarak örneğin hangisine Chrome'a tik atalım ve buradan backup diyerek Chrome uygulamasını yedekliyoruz ve yedeklenen klasörü burada gösteriyor. Ya da bunu siz değiştirebilirsiniz ayarlara gelerek. Onun dışında telefon uygulama taşıma var. Yani hafızanız doldu, SD kartınız ya da diğer şekilde telefonunuzun hafızası doldu. Bunları aktarabiliyorsunuz telefondan SD karta ya da SD karttan telefona. APK yani Manager uygulaması var. Bunun açıklamasını da yapayım. Eğer dışarıdan APK yüklüyorsanız bunu direkt olarak dosya yöneticisinden aramak yerine tek tıkla buradan bularak yükleyebiliyorsunuz. Hemen ayarlar kısmında da göz atalım ve uygulama analizini bitirelim. Şimdi burada yedeklenecek kısmı görüyorsunuz. Bu kısmı yedekleme yapabiliyorsunuz. Hemen şu da aklımdayken hemen şunu da söyleyeyim. Örneğin bir tane uygulama var. Telefonunuzda, cihazında bir tane yüklü uygulama var ve bu uygulamanın market linkini bulamıyorsunuz ya da diğer uzantısını bulamıyorsunuz. Hemen uygulamaya basılı tutarak şuradan detayları görebiliyorsunuz ve şuradaki uzantısını görebiliyorsunuz. Ya da bunu markette arayabiliyorsunuz ya da bir web sitesinde arayabiliyorsunuz. Farklı birçok özelliği mevcut. Şöyle de hemen göstereyim ki mesela örneğin tik atarak bunları tek bir işlemde kaldırabilirsiniz. Bunu onayladığınız an 5 tane uygulamayı tek bir işlemde kaldırabiliyorsunuz. Onun dışında uygulamanın ekstra bir özelliği var mı? Şu an hatırlamadığım. Hemen ona bakıyorum. Tekrar ayarlar kısmına girerek göz atalım. Yani otomatik yedekleme işlemi var. Örneğin otomatik yedekleme yapabiliyorsunuz. Ya da otomatik başka bir şey var mı? Yok.
Şu an işte bu düzeni değiştirebiliyorsunuz. Nereye yedeklenmesini istediyseniz. Ve ana sayfadaki hangi uygulamanın direkt ana sayfada olmasını istiyorsunuz. Sistem uygulamalarının mı ya da kullanıcı uygulamalarının mı? Ya da birçok şeyi buradan yapabiliyorsunuz. Gayet güzel bir uygulama. Tek tıkla kaldırmak isteyenler için, oyun ya da program için harika düşünülmüş bir uygulama diyebilirim.